Çok güzelmiş. O zaman hayırlı olsun diyelim.
Hayırlı olsun.
Artık burada sen, ben, Sinan çalışacağız.
Ben de burada çalışıyorum sayılır. Evet, dükkan çok yakın. Ben burada çok vakit geçiriyorum zaten.
Sinan bugün günlerden Ç harfi. Bak çayın Ç'si.
Çay çay.
Biz de artık her sabah kahvaltımızı burada yapıyoruz. Akşam da gitmeden hamster'i yarıştırıyoruz. Hamster yarışını kaybeden masayı hazırlıyor ve masayı topluyor ve çöpünü atıyor. Kahvaltı bittiyse masayı topluyorum.
Evet. Dur ben de sana yardım edeyim.
Siz Sinan'la otururken biz de Ayla'yla masayı toplayıp çöpleri atalım.
Tamam.
Your love is like an ocean ready to take sail, swept up by current, swallowed by a wave. Take heed, they'll say, no, no, no need to get out, just stay.
Şu kalan parçaları da hamsterlere veririz.
Ver ben atayım.
Mavi kapakları biriktiriyoruz tekerlekli sandalyeler için. Enerji tasarrufunu sağlayıp bunları da insanlara yaymaya çalışıyoruz. Ağaçları kurtarıp denizlerin kirlenmesini önlüyoruz. Biz artık çöpleri ayrıştırmadan atmıyoruz. Ayırdığımız çöpleri çöp kumbarasına atıyoruz.
Benim de bir fikrim var. Bu ayırdığımız çöpleri kumbaralara atmayalım.
Peki ne yapalım Ayla?
Çöpten ağaç yapıp kapıya koyalım.
Süper bir fikir Ayla. Hadi gel yapalım.
Aslı'yla da Sinan'ı çağıralım.
Her şey çok güzel oldu.
Çok güzel oldu.